Bu bir influencer nasıl olunur videosu değil. Bu girişimciler, iş sahipleri, güçlü kişisel marka kurmak isteyen herkes için kurulan kurumsal kişisel markanın işletme sistemidir. Sosyal medyada görünür olmanın ötesinde marka etrafında bir medya şirketi kurmanın yoludur. Kalem kağıt hazırsa başlayalım. Bundan tam 5 sene önce başladığım pazarlama sektöründe birçok başarılı bir şirketle başarılı projelere imza attım ve aynı zamanda kaliteli markalarla çalışma fırsatım oldu. Birçok uzmana görünebilir kişisel marka kurmada yardımcı oldum. Aynı zamanda birçok şirkete de kâr marjı yüksek, görünen, tanınan bir marka olmalarında yardımcı oldum. Ve bu serüven bana birçok şey öğretti. Ve o zamanlarda açıkçası gerek etraftan, gerek müşterilerimin kendisinden, danışanlarımın kendisinden hep şu soruyu alıyordum. Bu kadar biliyorsun, bu kadar bize yardımcı oluyorsunuz ve gerçekten görünür olmamız konusunda çok emeğiniz var. Peki neden kendiniz için yapmıyorsunuz? Her zaman verdiğim cevap şuydu: ben arka planda olmayı daha çok seviyorum. Yani film yönetmenleri gibi düşünün. Nasıl olsa ben de online eğitim yönetmeniyim. Dolayısıyla bir film yönetmeni gibi arka planda olmayı tercih ediyorum derdim. Aslına bakarsanız bu benim şahsi fikrim değildi. Bu benim korkularımın ürettiği bir fikirdi. Birçoğunuzda olan o ya görünür olursam insanlar beni beğenmezse, ya kendimi doğru ifade edemezsem, ya işler kötüye giderse korkusunun getirdiği bir takım düşünceler, bir takım kendimi onaylatma fırsatı. Evet, ben arka planda olmaktan yanayım vesaire, cool bir çizgi vesaire bundan yana gibi gösteriyordum kendimi. Ta ki 2 sene önce Türkmenistan'a, kendi memleketime gidip 2 ay iletişimsiz kalana dek. Gerçekten tam anlamıyla 2 ay şirketimden, müşterilerimden çok uzakta kalmış gibi oldum. İletişimde sorun yaşadım çünkü ailemleyim, telefonla vesaire online bile olsa işim bu bir takım kendi çapında zorlukları getirdi. Hem ekibimden uzak kaldım, hem işimden, ortağımdan, her şeyden uzak kaldım. Ve burada düşünme fırsatı da buldum açıkçası. Çocukluğa gitmek vesaire, hani o kısımlarını geçiyorum. Ciddi anlamda böyle bir kitap gibi önüme serip bir kuş bakışıyla her şeyi görme fırsatı buldum. Türkmenistan'dan buraya döndüğümde elimde çok fazla bir şey yoktu. Müşteriler gitmişti, ekip zaten Yani yorum yapmak istemiyorum. Ondan dolayı ve o zaman ben şunu anladım. Eğer kişisel markam yoksa şirket de elimde kalmaz. Gerçekten bu bakışı böyle tamamen yüz yüze bu şekilde görme fırsatı buldum. Benim için çok kötü bir deneyimdi. Çünkü gerçekten sağlam bir şirket kurmuştum artık. Temeli sağlamdı, kâr marjı yüksekti, güzel bir şirketti açıkçası. Ama bu yolculukta ben bazı kararlar alma durumuna geldim. Ve o an gerçekten hani yapılan bir takım adımlar, bir takım şeyler bana şunu gösterdi. Ben tamamen şirketten de ayrılacaktım. Sadece kendime, kendi markama odaklanacaktım. Bu zor bir karardı benim için ama ben bu kararı aldım. Tam 1,5 sene önce sadece kendime odaklanma kararı aldım. Kendime odaklanmamla beraber gerçekten çok iyi bir adım attığımı görüyorum. Şimdi geriye dönüp baktığım zaman keşke daha önce alsaymışım bu kararı diyorum. Düşünsenize 5 senedir ben eğer kendi kişisel markama odaklanıp, kendi sayfamı yönetip, kendi alanıma odaklanmış olsaydım, kendi görünürlülüğüme odaklanmış olsaydım eğer şu an elimde toplam tüm sosyal mecralarımda 50 binden fazla kişi varsa eğer şu an elimde 1 milyondan fazla kişi olurdu. Şu an beni 1 milyondan fazla kişi tanıyor, takip ediyor olurdu. Ama bir şey kaybettim mi? Hayır, tabii ki de kaybetmedim. Her zaman iş hayatında Elon Musk'ın da dediği gibi hatalar yoktur, tecrübeler vardır. O yüzden bu tecrübemi aldım. O gün bugündür her uzmanıma, her danışanıma öncelikle kendime kişisel markanın önemli olduğunu ve ben her zaman her ne olursa olsun öncelikli olarak kendi markamı ön planda tutacağıma dair söz verdim. Şu anda o sözümü tuttuğumu düşünüyorum. Çünkü birçok işimin ortasında İstanbul'un 40 derecesinde odamda sizlere bu videoyu çekiyorum. Şimdi ise iyi ki dediğim noktadayım. Ve sizlere sağlam bir kişisel marka kurmanızda ve gelir getiren marka kurmanızda yardımcı olmak için buradayım. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Emin olun videoyu izlediğinize pişman değil, teşekkür ediyor olacaksınız. 2025 senesinde başarı reklamda değil, huniler ise geçicidir. Gerçek güç dikkat ve sistemdedir. Bugün içerik sadece sosyal medya paylaşımı değil, artık bu sizin görünürlülüğünüzdür, itibarınız ve satış makinanızdır.
Bunu not alın lütfen. İtibarınız ve satış makinanız. Bunu her zaman söylüyorum. Beni tanıyanlar çok iyi bilir. İnsanlar insanlara güvenir, sonra markalara güvenir. Yani kısacası siz sağlam ve güçlü bir şirket markası kurmak istiyorsanız ya da sağlam bir marka kurmak istiyorsanız önce görünür olmanız lazım. Önce kişisel markanıza, kendinize, kendi isminize yatırım yapmanız lazım. Ancak sonra kalıcı bir şirket kurabilirsiniz. Bu yüzden markanızı bir medya şirketi gibi inşa etmek zorundasınız. İşte ben de buna kişisel marka medya şirketi diyorum. Kişisel marka formülasyonu burada gördüğünüz gibi, tam olarak bilmiyorum burada mı burada mı hangi tarafa ekleyecek Mehmet Bey. Buradaki şemada size detaylı bir şekilde açıkladım. Her aşama üzerinde sizlerle detaylıca duracağız. Gelin sistemin yapı taşlarına bakalım. Ben buna kişisel marka formülü diyorum. Bu sistem 4 temel parçadan oluşuyor. Birincisi, her zaman söylediğim gibi hikaye eşittir strateji. Hikayeniz sizin stratejinizdir. Sadece içerik üretmek olarak bakmamanız lazım. Doğru hikaye doğru hedef kitleye ulaşır. Eğer siz biriymiş gibi gözükürseniz kendi kitlenize ulaşamazsınız. Ancak kendiniz olduğunuz zaman, kendi hikayenizle ön plana çıktığınız zaman doğru hedef kitleye ulaşırsınız. Doğru hedef kitleye ulaştığınız zaman ise satış yapmak zorunda kalmazsınız. Satış kendiliğinden gelir. Ben her zaman şunu söylüyorum, bilirsiniz. Önce biz değer yaratıyoruz, takipçi ve gelir bizi takip edecek. Eğer biz bu sistemle ilerliyorsak doğru hedef kitleye ulaşmamız gerekiyor. Doğru hedef kitleye ulaşmak için kendimiz olmamız gerekiyor. Kendi hikayemizden yola çıkmamız gerekiyor. X bir kişi öyle yapıyor, ben de öyle yapayım derseniz eğer doğru hedef kitleye ulaşmazsınız. X bir kişinin hedef kitlesine ulaşırsınız. Ama X bir kişinin hedef kitlesi emin olun sizi değil o kişiyi tercih edecektir. Dolayısıyla önceliğimiz kendi hikayemiz, kendi hikayemizden stratejimize yola çıkıyoruz. İkinci aşama ise, bunu da çoğunuz biliyor, videolarımı izleyen hemen hemen herkes bilir. İçerik, dikkat, güven. Kısacası önce içerik üretiyoruz, dikkat çekiyoruz ve güven oluşturuyoruz. Bunun sonrasında zaten tahmininiz üzere satış kolaylıkla gerçekleşir. Tek bir videodan 20-25 tane içerik çıkarabilirsiniz. Ben mesela uzun video çektikten sonra YouTube'a yükledikten sonra Mehmet Bey onları belirli videolara bölüyor. Belirli videolara böldükten sonra o uzun videodan ayrıyeten bir 20 video daha çıkıyor. Biz ona ne yapıyoruz? Hemen Instagram'da ve YouTube'da YouTube Shorts ve Instagram Reels ve Aynı zamanda çoğu zaman, çoğu zaman demeyeyim de ara ara TikTok'ta da paylaşıyoruz. Bu ne demek oluyor? Farklı sosyal mecralarda bir videoyu belirli bir bölümlere ayırarak paylaşmış oluyoruz. Bu bize zaman kazandırıyor ve ayrıyeten görünürlük kazandırıyor. Dolayısıyla videolarınızı çekerken her zaman belirli bir hikayenizden yola çıkarak, stratejinizden yola çıkarak ilerlemeniz gerekiyor. Bu video ile hedef kitleme ne anlatmak istiyorum? Bu videonun amacı nedir? Kolay bakmanız gerekiyor. Uzun video çekin, bölümlere ayırın ve paylaşabileceğiniz tüm sosyal mecralarda paylaşın. Üçüncü aşama ise topluluk. Topluluk sonrası satış gelir. Topluluk konusunu daha önce YouTube'da söyledim mi hatırlamıyorum ama mutlaka değinmişimdir diğer videolarımı izlediyseniz eğer. Instar Mentörlük programında zaten bunun üzerinde çok fazla duruyoruz. Biz Instar Grup Mentörlük katılımcılarıyla beraber de bir Bay Dovranova ekibi olarak bir topluluk inşa ediyoruz yavaş yavaş. Şu anın zaten odak noktası topluluktur. Eğer belirli bir topluluğunuz varsa satışınız kolay gerçekleşir. Çünkü topluluk zaten size güvenen insanlardan oluşur. Güvenin olduğu yerde zaten satış kendiliğinden gerçekleşir. O yüzden topluluğunuzu sağlamlaştırmanız gerekiyor. İnsanlar satın almaz. Başkalarının neyi satın aldıklarına bakarlar. Ancak sonrasında satın almaya karar verirler. Bunu her zaman aklınızda tutun. O yüzden sizin topluluğunuz varsa, o toplulukla güçlü bir bağınız varsa ve siz bunu sosyal medyada paylaşıyorsanız tüm sosyal mecralarda diğer insanlar bunu görüyorsa onları gördükleri zaman belirli bir süre geçtikten sonra zaten ısınacak ve sizden satın alma işlemini gerçekleştirecektir. Sistem eşittir zaman özgürlüğü. Her şeyi siz yapmak zorunda değilsiniz. Bana gelen en çok sorulan sorulardan bir tanesi nasıl bu kadar birçok farklı sosyal mecrada görünür olmaya devam ediyorsunuz, içerik üretiyorsunuz, müşterilerinizle ilgileniyorsunuz, danışanlarınızla ilgileniyorsunuz şeklinde. Ayrıyeten kendi farklı projeleriniz var şeklinde. Hepsini ben yapmıyorum. Benim sistemim yapıyor. Siz de sistemleştirmek zorundasınız. Belli bir noktadan sonra büyümek için ekibi yönetmek için de belirli bir sisteme ihtiyacınız var. O yüzden zamanla o sistemi sağlamlaştırmanız ve ekiple büyümeniz gerekir. İşte o zaman hem özgür hem kalıcı mükemmel şirkete sahip olursunuz. Tabii kalıcı mükemmel şirketin birçok farklı unsuru daha var ama yine de en temel, en önemli unsurlarından bir tanesi budur. Tam olarak bu sistem ile Instar Grup Mentörlüğü olsun, gerek birebir mentörlüklerim olsun, danışanlarımla beraber, gerek kendim olsun danışanlarımla beraber çok özel başarılara imza attık. Bunun en iyi örneği diyebilirim, gururla söylediğim en iyi örneği diyebilirim. Tırnak uzmanlık alanının lideri olan Minail Beauty ile de Minail Beauty sayfasının <laughs> kurucusu diyeyim Mina Hanım'la da biz böyle başladık işe.
Gerçekten sıfırdan ama belirli bir sistem üzerine adımlar atarak inşa ederek. Bu adımların hepsini böyle bir çizelge üzerinde benim not defterimde bulabilirsiniz. Ben her zaman not defterim demeyeyim de A4 kağıtlarımda ben her zaman önce stratejimi kağıda, ondan sonra uygulamaya dökerim. Ve orada <laughs> Mehmet Bey de gösteriyor orada da, çünkü masamın üzerinde şu an yeni bir döneme girdiğimiz için yeni bir strateji yapıyoruz ve ben her zaman eski stratejiye dönüp bakarım. Nereden nereye gelmişiz, neyi nasıl olmuş şeklinde ana hedeften şaşmamak adına. O yüzden onda da biz aynı adımları attık. Aynı adımları atarak ilerledik. Hala da o şekilde. Tabii ki de belli bir noktada geliştirerek, dönüştürerek. Adım adım başladığımız o serüven Mina Hanım'la beraber şu an binlerce kişiden oluşan topluluğa ve kalıcı mükemmel şirkete dönüştü. Bundan sonrası için de daha fazla gerekirse çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü sistemimiz çalışıyor. Bakın, sisteminiz çalıştığı zaman onu kolaylıkla büyütmeye odaklanabilirsiniz. Ama temel sisteminiz çalışmıyorsa, orada belirli başlıklı pürüzler varsa onu güzelleştirmeye odaklanın öncelikle. Onu güzelleştirmeden büyütmeye çalışmayın. Bu sefer büyütmeye çalıştığınız şey belli bir noktadan sonra yıkılır. Ondan dolayı bu aşamalara da dikkat ederek ilerlerseniz çok özel bir şekilde başarı elde edebilirsiniz. Gelelim sistemin mimarisine. Şimdi size bu sistemin her parçalarını detaylandırarak göstereceğim. Dediğim gibi bunu hem kendim denedim hem danışanlarımla beraber deneyimlediğimiz bir sistemdir kendisi. Onu da yine aynı şekilde ya burada ya burada bu sistematik şekilde görüyor olabilirsiniz. Görüyor olabilirsiniz ne demek? Görüyorsunuz. <laughs> Sadece yönünü kestiremiyorum. Çünkü hangi kısmı Mehmet Bey ekleyecek onu tam bilmiyorum. Yani artık videonun adından da anladığınız üzere kişisel marka şirketinizi kurun, kişisel medya şirketinizi kurun. Bunu artık kişisel markanızı kurun kelimesini binlerce kez detaylandırarak söyledim ama yine aynı şekilde söylemek istiyorum. Hedef belirleyin ve içerik oluşturun. Haftalık bir içerik planınız olsun. YouTube'da, Telegram kanalında, podcast, uzun video vesaire. Yani haftalık bir planınız olması gerekiyor. Bunu Reels, post karuseller, YouTube Shorts vesaire şeklinde de düşünebilirsiniz. Her içeriğin kendi alanına göre CTA'yı olması lazım. Yani eylem çağrısı olması lazım. Eylem çağrısı olmadan biz video yaptığımız zaman tam olarak istediğimiz noktaya getiremiyoruz. Tabii her videoda eylem çağrısı olmalı mı? Hayır, tabii ki de gerekmiyor ama birçok videonuzda olması gerekiyor. DM'e yönlendirin, Telegram kanalınıza yönlendirin, diğer sosyal mecranıza yönlendirin ama bunu mutlaka yapın. Ya da ücretsiz rehberde hediye edebilirsiniz. Şu an İntisar danışanları beni dinliyorsa ne demek istediğimi çok iyi anladı. İkinci Adım ise çoklu kanallığa geçiş yapın. Yani sahip olduğunuz kitleyi farklı kanallara yönlendirmek. Az önce söylediğim gibi eylem çağrısında biz bunu kolaylıkla yapabiliriz. Genelde bu sistem şu şekilde gerçekleşiyor. Instagram üzerinden belirli bir hedef kitleye odaklanıyoruz. O hedef kitleye ulaştıktan sonra onları YouTube, Telegram, LinkedIn gibi diğer sosyal mecralar arasında değiş tokuş yapıyoruz. Yani benim Instagram'ımda beni takip eden kitlenin belirli bir kısmı beni Telegram'da takip ediyor. Belirli bir kısmı beni YouTube'da takip ediyor. Belirli bir kısmı da beni LinkedIn'de takip ediyor. Tabii LinkedIn'de Instagram'da olan kitlem olduğunu sanmıyorum. Çünkü LinkedIn'im tamamen İngilizce olarak ilerliyor. Ondan dolayı genelde yurt dışından takip eden kitlem var ama Instagram'dan takip eden kitlemin olduğuna da eminim. O yüzden Instagram'ınızı büyüttüyseniz, Instagram'ınızı büyütmekten değil de hani belirli bir noktaya getirdiyseniz artık çoklu kanallığa geçiş yapmanız gerek. Özellikle Telegram'a odaklanmanız gerekiyor veya e-mail bülteni de olabilir. Bunlara odaklanmanız gerekiyor. Çünkü Instagram, TikTok, YouTube bunlar sizi tanıtır. Ama e-mail bülteniniz, Telegram kanalınız, WhatsApp kanalınız onlar paraya çevirir. Gerçekten, çünkü onlar aracılığıyla siz güveni sağlamlaştırırsınız. Aynı zamanda story ile de biz bunu yapıyoruz ama şu an story'de birazcık daha zorlaşmaya başladı. Ondan dolayı, çünkü biz 2020 senesine geri döndük Instagram yönetiminde ama ona ayrıyeten başka bir gün değiniriz. Belli bir kanallar sizi tanıtırken dediğim gibi belirli bir kanallar sizin içeriğinizi, kitlenizi paraya çevirir. O yüzden her zaman çoklu kanallılık önemlidir. Her kanalın kendine göre amacı, kendine göre hedefi vardır. Üçüncü adım ise ürün sistemi. Ürün sisteminde belirli başlıklı skalalardan oluşan bir ürün skalanız olması gerekiyor. Ürün veya hizmet skalası diyeyim. Öncelikle ücretsiz bir ürün veya hizmet sunuyorsunuz. Bunu yine Instar katılımcıları çok iyi bilir veya birebir mentörlüklerimdeki danışanlarım çok iyi bilir. Biz öncelikle bir ücretsiz bir lead magnet sunuyoruz. Onun sonrasında Tripwire gelir, yani uygun fiyatlı bir ürün. Onun sonrasında ancak amiral bir ürün gelir, yani ana ürün gelir. Ana üründen sonra VIP ürünümüz gelir. Bu skalayla ilerlerseniz eğer çok güzel bir şekilde sonuç elde edebilirsiniz. Ama bu skalayı göz ardı ederek direkt VIP olarak başlarsınız, işte burada birazcık soru işareti olabilir. O yüzden adım adım ilerleyin. Ben de uzmanlarım da ben bugüne kadar hep bu sistemden ilerledim. Ve bugüne kadar hiçbir şekilde bu sistemin şaştığını görmedim. Her zaman pazarlamada bu sistem önemlidir.
Lead magnet, tripwire bu şekilde, ana ürün vesaire bu şekilde ilerliyor. O yüzden buna çok dikkat edin. Çünkü herkes sizden hemen yüksek ücretli ürün almak için hazır olmaz. Sizi tanıyan kitle bile buna hazır olmaz. Önce bir nasıl bir ürün veya hizmet sunduğunuzu görmek isterler. Ama ücretsiz bir ürün veya hizmetle başlar. Sonra bir tık üstü, sonra bir tık üstü şeklinde ilerlerseniz güven zamanla inşa edildiği için ilk ürünleriniz veya hizmetleriniz kaliteli ise diğer ürün veya hizmetinizi satmanız çok daha kolay olur. Lütfen bunu büyük harflerle not edin. Dördüncü adım ise wow etkisi. Ben hep diyorum bunu yapmamız lazım. Wow effect olması lazım. Bu yani bazen içeriklerimde de bunu diyorum yani bu wow effect var mı bunda? Bu önemli. Satışta hele çok önemli bir şey. Özellikle bir kişisel marka kurarken en önemli detaylardan bir tanesi bu da. Müşteri satın aldıktan sonra ilk izlenim çok önemlidir. Mesela ilk gönderdiğiniz mesaj, ilk gönderdiğiniz e-mail, hoş geldin mesajı vesaire, grup, bunlar çok önemli. Instar grup mentörlerim ya da iş mentörlüğünde olan danışanlarım ya da birebir mentörlükte olan danışanlarım bunu çok iyi bilir. Ben söz vermediğim birçok sürpriz yapıyorum. Yani birçok içeriği bilmiyorlar, birçok özel bonusu bilmiyorlar. Ben bunları söylemiyorum ama bu onların wow efektidir. Hiç bu kadar beklemiyordum. Herkesten %99.9 bunu raporlar gösteriyor. Herkesten aldığım bu yorum yani. Böylesini beklemiyordum. İyi bir şey bekliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten. Biz Instar'da da belirli bir konseptimiz var. Her lansman belirli bir konsepte tabi tutuluyor. Bir önceki kraliyet ailesi misaliydi. Bir önceki değil, Instar 6 kraliyet ailesi bir şekildeydi. Instar 7 tamamen old money konseptindeydi. Böyle Zoom linki yatla geliyordu falan. Çok güzel geçti. Hani inanılmaz, biz en son mezuniyeti yaptığımız zamanda da onun da işte kartı böyle işte kraliyet bilmem ne falan, hani mükemmel geçti gerçekten. Kendi hizmetim veya ürünüm diye demiyorum. Kendi hizmetim zaten, ürün diye niye öyle dedim? Kendi hizmetim diye demiyorum ama gerçekten wow effect yaratmaktan yanayım. Hediyeler vermekten yanayım. Yani beklenenin kat kat üstünü sunmaktan yanayım. Çünkü insanlar hani benim hizmetimin bu şekilde olduğunu bilsin istiyorum, görsün istiyorum ve kat kat fazlasını alsın istiyorum. Siz de böyle yaptığınız zaman yani sizin kendinizi anlatmanıza gerek kalmayacak. İnsanlar insanlara sizi tavsiye edecek. Yani bu skala bu şekilde ilerleyecek. O yüzden her zaman wow efekti yaratmaya özen gösterin. Bu pastanın üzerindeki vişnesi diyeyim size. Buraya kadar size sistemin mantığını verdim. Şimdi ise bu videoyu kapattıktan sonra yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz 3 net adımdan bahsedeceğim. Adım 1, A noktanıza, yani sizin 3 yıl önceki versiyonunuza içerik yazın. Ne demek istiyorum? Bizi bize benzeyen insanlar takip eder. Yani şu an sizi takip eden insanlar sizin A noktanız, yani birkaç sene önceki haliniz. Sizin şu anki durumunuz, şu anki noktanız ise onların B noktası, yani gelmek istedikleri yer. O yüzden eğer siz şu anki halinizden çıkıp ben şu an ne istiyorum diye şu anki haliniz için içerik üretirseniz yine yanlış kitleye hitap edersiniz. O yüzden sizin geriye dönüp 3 sene önceki haliniz ne isterdi diye düşünüp onun için içerik üretmeniz lazım. İşte o zaman doğru hedef kitleye hitap edersiniz. İşte o zaman izlenimleriniz viral olur, rekor kırar. Yani şu soruyla içerik üretin. 3 sene önceki halim neye ihtiyaç duyardı? O kişiye hitap edin. İşte o sizin doğru hedef kitleniz. Ben bunu her yerde söylüyorum. Birçok dediğim şeyi her yerde söylüyorum dedim ama gerçekten öyle. İkinci adım ise kişisel marka ekibinizi kurmanız gerekiyor. Belli bir noktaya geldikten sonra ekip kurmanız şart. Biz tek başımıza hiçbir şey yapamayız ama bir ekip olursak birçok şey yaparız. Ekibiniz sizin her şeyiniz. Bunu zamanla böyle adım adım hemen kurmak zorunda değilsiniz ama adım adım zamanla kurmak zorundasınız. Diğer türlüsü doğru olmaz. Diğer türlüsü sizi büyütmez. Adım 3. Haftalık içerik sistemi kurun. Her hafta en az 5 kısa video, 2 karusel, post karusel diyeyim, story veya Telegram'a özel bülten vesaire bunları yapın. Yani bunlar minimumlar. Bunları yaptığınız zaman ve bunu sürdürülebilir yapın. Her gün yapın. Bunları yaptığınız zaman gerçekten belirli bir sistemi oturtmuş olacaksınız. Ve Instagram, yani sosyal medya sürdürülebilir içerik ister. Yani o sizin devamlılığınız olursa sonuç alırsınız. Devamlılığınız olmazsa sonuç almazsınız. Burada yine şunu söylemek istiyorum. Küçük adımlar büyük sonuçlar elde etmenize yardımcı olur. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmeyin. Her zaman küçük küçük adım atın ama o adımı atın. Eğer onu atmazsanız sonuç elde edemezsiniz. Ve bunu da söyleyeyim, sonuç almamanıza rağmen atmaya devam ederseniz kazanırsınız.
O %1'lik dünya yöneten kitlenin farkı bu. Sonuç alamamasına rağmen sürdürülebilir şekilde bir noktaya defalarca vurmaları. Bir noktaya defalarca vurursanız duvarı bile delersiniz, dağı bile delersiniz. O yüzden bir noktaya defalarca vurmaya devam ediyoruz. Evet, artık birçok adımdan da anladığınız gibi kişisel marka sadece görünürlük değildir. Sizin ömür boyu sahip olacağınız, güvenin bana, gerçekten sizin ömür boyu sahip olacağınız en değerli varlıktır. Yani bunu hiç kimse benimle tartışmasın. Bu gerçekten. Hani o diyorlar ya altın bilezik, işte bu o. Yani bu o pırlanta bilezik. <laughs> Bunu başka bir videomuzda söylemiştim. Her yeni işbirliğinizi, her yeni projenizi, her yeni satışınızı taşıyacak bir köprüdür. Bugün burada sizinle işte kaç dakika oldu bilmiyorum. 20, 25, 30 dakika bir iş modeli değil, bir düşünce tarzı paylaştım. Unutmayın. Bu cümleyi okuyacağım çünkü çok önemli bir cümle. Ya sizin üzerinize inşa edilmiş bir sistem olur ya da başkasının sisteminde görünmez bir parça olursunuz. Yani bu gerçekten altın harflerle yazılması gereken bir cümle benim gözümde. Çünkü ben de zamanında bir sistemde görünmez bir parçaydım. Ama şu an kendi üzerimde inşa edilmiş bir sistem üzerindeyim. İşte tercih sizin. Burada iki yönünüz var. Ya siz kendi üzerinizde bir sistem inşa edersiniz ya da X bir kişinin sisteminde görünmez olarak ilerlemeye devam edersiniz. Eğer bu sistem size ilham verdiyse beğenmeyi, yorumlara ilk hangi adımı uygulayacağınızı yazmayı unutmayın. Gerçekten yorumları kendim okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Burada her 10 günde, 15 günde, kimi zaman bir ayda ama bir aya kadar sürmüyor genellikle. 15-20 günde, 10 günde bir çok faydalı videolar çıkıyor. Ve aynı zamanda her gün YouTube Shorts paylaşıyorum sizlerle. O yüzden bizimle kalmaya devam edin. Unutmayın, güç sizde. İp tam olarak sizin elinizde. Ve bu sistemle onu görünür kılmak artık mümkün. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.